İlk düdük geldi. Sakaryaspor Manisa Futbol Kulübü mücadelesi başladı. Demba Diallo. Diallo merkeze doğru döndü. Sol tarafta boşluk etkili geldi. Manisa Futbol Kulübü ceza sahası, gol şansı, son anda müdahale. Emre Demir. Emre ortayı yaptı. Uzak bölüme doğru kafa. Kaleci Alperen son anda. Karşı hücum arayışında Manisa Futbol Kulübü. İleriye doğru pas Diallo. Simon ikilisi. Koşu yapıyor. Diallo topu aldı, içeri sürdü, verdi pasını Ramirez, ceza sahası, son anda müdahale. Yine çok kritik bir müdahale. Emre Demir tek pas. Şimdi Totre pasını verdi Fernando'ya doğru. Fernando buluştu topla ceza sahasında. Fernando çaprazda çevirdi, vuruş ve gol ama offside. Sissoko'nun baskısı. Ramirez sürdü topu Ramirez. Ramirez son çizgide. Ramirez çevirdi içeriye, kale sahası, kafa ve top ağlarda gol. Top ağlara gitti. Muhammed Kibrit'in golü. Manisa Futbol Kulübü Sakaryaspor deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Ramirez taşıdı topu, derinlemesine düşündü Himmet. Pas arası Burak'la anlaşamadılar. Ramirez, Ramirez pasını verdi. Muhammed çekti. Ramirez top dışarıda. Bir anlık anlaşmazlık adeta servis oldu Manisa Futbol Kulübü'ne. Oğuzhan topla ilerledi. Sağ kanada verdi pasını. Orada Himmet var. Geçti rakibini. Himmet içeriye doğru çevirdi. Uzak direk Emre. Kafa vuruşu, top üstten dışarıya gitti. Emre Demir. Kaan yerden pası etkili. Şimdi Ramirez. Diallo'nun koşusu vardı, atmadı. Kısa oynuyor. Muhammed. Muhammed aradan Diallo'ya. Diallo ceza sahasına hareketlendi. Bir anda hızlandı. Diallo! 65. dakika Diallo. Top ağlara gidiyor. Manisa Futbol Kulübü 2-0'a getiriyor skoru Diallo. Yerden bir pas. Fernando kurtardı topu rakibinden. Fernando sürdü. İçeriye çevirdi. Ozegovic aldı topu. Ozegovic yerde kaldı. Gözler hakemde, oyun sürüyor. Penaltı beklentisinin oluştuğu pozisyon. İşte yaşananlar. Topu aldı Bülent, çekti. Bülent aradan verdi pasını Mendy Mamadou. Mendy Mamadou yerde kaldı. Karar devam. Mendy Mamadou'nun yerde kaldığı pozisyon. Şimdi orta geldi kale sahasına doğru. Kafa vuruşu ve gol! Ozegovic! İlk maçında golünü atıyor Ozegovic. 90+2.
Şimdi Himmet sürdü topu, sağ tarafa açtı, kontrol geldi Serkan. Serkan ortayı yaptı, kale sahası, gol şansı, top dışarıda. Top dışarıda, bu fırsat kaçtı. İki isim birden yükseldiler ve maç bitti. Sakaryaspor 1, Manisa Futbol Kulübü 2 maçın sonucu.